Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber pony ev, yani pony şatosu tanıtıyoruz. Bunlar pony'nin şapkaları, kıyafetleri. Şimdi düzeltiyorum. Burası açılabiliyor pony'nin. Burası da böyle olabiliyor. Bir de bu.
Orada ne yapıyor Selin?
Burada da kendiliğinden burada bir ışık var. Normalde burada da bu ışık var ama arkadaşlar bize burası bozuk geldi. Ondan buralarda ama çok sağlam. Bunları yerleştirmeye başlayalım hadi. Bu şapkaları böyle dizelim. Neresi bilmiyorum yeri. Ama kartonu hemen açınca attık. Yani şimdi açtık da işte.
Kaç katlı Selin bu poninin şatosu?
Bir, iki, üç. Çok yüksek. Buraları da var. Ay, üzgünüm arkadaşlar. Tam bir şey yokmuş. Şimdi bu malzeme pony'nin ait.
Selin Pati oyuncaklarına <laughs> el attı.
Pati! Pati! Bak olmaz.
İstersen Pati'ye bir tane oyuncak ver, o sussun. Yoksa susmaz biliyorsun, durmaz. Seni rahatsız eder.
Rahatsız etmez ya. Şimdi o zaten nasıl ulaşacak ki? Yarın. Pati'ye nasıl bir oyuncak vereyim sizce arkadaşlar? Bir bunu takalım. Şuna bir şapka takalım tabii ki. Böyle dursun. Ponimiz. Ponimiz. Yani bir de ponimiz bir tane. Sizin ilgin.
Bir tane mi çıkıyor oyuncağın içerisinden?
Hı hı. Bir tane çıkıyor. Ben de bu şapkayı takamadım. Arkadaşlar bence şapka takmayalım. Yerine başka bir aksesuar takalım. Ben ilk gördüğümde bunu böyle bir şey olarak kullandım. Boynuzundan geçiriyorsun. Böyle bir şey olarak kullandım. Bunun ne olduğunu tanımaya çalışıyor arkadaşlar bir de. Şu an şapkaları bence buna koyalım. Neydi? Buna. Tamam, bir tanesini buna takalım.
Anne takar mısın? Şimdi arkadaşlar annem onu takıyor. Biz de diğer malzemeleri yerleştirelim. Bu buraya konuluyor. <laughs> Pati ne diye tanıyor oğluşum. Bak sen de görüyorsun. Bu da bir masal partleri. Bunu da böyle koyuyorsunuz arkadaşlar buraya. Bunu böyle yine koyuyorsunuz. Sonra da işte diğer malzemeleri de bu sandığın içine koyuyorsunuz. Böyle. Anne takamadıysan sorun değil.
Takmaya çalışıyorum.
Bu malzemelerin hepsini
Sanırım taktım. Bir bak istersen.
tam takmışsın. Şimdi bu malzemelerin böyle ilk küçükleri koyalım. Bu da ponimizin bezi. Bu bezi değil de peçete, ben bunu silerek bez olarak kullandım.
Onu alıp çöpe atalım bence Selin.
Hı hı. Bunları koyalım arkadaşlar. Bunu da koyalım.
Pati, sen ne yapıyorsun?
Ben bu malzemeleri yerleştirdim arkadaşlar. Küçük malzemeleri. Pati görmesin diye. Şimdi ponimizin yeri de burası olsun. Ya durun ya, pony burada kalsın. Şimdi bir de bunu koyalım. Burası yere. Bence bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Çok güzel.
Pony'yi ışık altında sergilemek ister misin?
Hı hı.
Onu da gösterelim.
Arkadaşlar bir de bu ponimiz var. İki tane pony çıkıyor. Bir heykel bir de gerçek. Bunu böyle koyalım. Bu bitince yeniden dönerek böyle çalıştırabiliriz. Aa durun bakın arkadaşlar. Ben de daha ilk keşfettim. <laughs> Arkadaşlar ben de daha ilk yeni keşfettim ama çok güzel bir sanat ortaya çıkıyor. Siz de alın pony evinden. Hmm. Bu pony'yi giydirelim. Pati de ne diyor var ne yok diye o da tanımaya çalışıyor. Canım köpeğim Pati. Anne sence arkadaşlarım da izler mi?
İnşallah.
Bakın. Öyle olmuyormuş. Bunun üstünde desenler varmış. Oraya yankılıyormuş. Ben de daha ilk öğrendim. Hı hı. Bakın bu pony, heykel ponimizi de giydirelim. Hı, tamam. Heykel ponimizi yerine koyalım. Bakalım. Burayı kapatalım. Aa, burayı düşürdük. Neyse, yeniden koyalım.
O ne? Onu tanıtmadık herhalde.
E, bu da hikaye kitabı. Bunun içinden çıktı. Bunu böyle koyuyoruz. Şimdi bir de bu var. Bu var ama bunu nereye koyacağımı tahmin edemiyorum. Bu iki tacı.
O da aksesuarları mı?
Aksesuarları. Ha, sandığı buraya koymuşum. Sandığı açalım. Sandığın içine yerleştirelim ikisini. Sandık açık kalacak çünkü kapatamadım. Böyle kapatılmaz. Bence heh, burası gerçek yeri arkadaşlar. Hatırlayamamışım. Tamam. Tamam. Sonra arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Haydi. Dur anne. Arkadaşlar sizle video çekmek gerçekten çok eğlenceliydi. Siz de bu videoyu izleyip abone olup videoyu beğenip ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Bay bay.